Şenay fanı kapatır mısın? Fan. Gül.
Ne, ne yapacağım? Hayır.
Selam. Evet arkadaşlar.
Evet.
Bugün ne yapıyoruz?
Deneyeceğiz.
Bugün dane yiyecekmişiz. Dane.
Evet.
Evet. Ben böyle bir açtım Şenay.
Evet.
Hmm.
Bin küsür kişi canlı yayında.
Baka baka.
Biliyorum, hatırlıyorum.
Şok.
Salt.
Şu an çekiyor.
Çekiyor ama kimse yok burada. Çıkıyor.
Ha.
Evet.
Anlamıyorum.
Ben de anne Şenay. Kaybol kaybolduk.
Selam. Merhaba arkadaşlar.
Kaybolduk ama tekrar geri geldik.
Evet.
Evet.
Ha, bir kişi geldi. Merhaba.
Derya Duru.
Merhaba. Merhaba yap.
Selam.
Selam. Oo, dans hareketi. Bu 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 bu. O ne lan?
Ne?
Aha. Selam ver. Ba. Ba ba ba. Dendirdin, dendirdin, den, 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 den. Like atın, like atın, abone olun. Like atmayı unutmayın.
Evet. Bak ikisi de oldu babacığım.
Evet. Hani
Bak bir iki.
ders çalışıyorum. Ercan Deniz.
Hayır.
İyi çalışmalar Ercan. Selam Yiğit.
Aa bir de oldu.
Ercan Deniz. Ercan Deniz.
Aa bir de oldu.
Geldim.
Ne?
Hoş geldin. Biz nasıl yazacağız buraya?
Ne? Aha bir de oldu babacığım.
Ha, Hira'yım ben. Sizin apartmanda. Merhaba Hira. Evet.
Evet.
Hoş geldin.
İyi misin?
Yayınımıza hoş geldin.
Evet.
Yiğit'in yeni dansına bak şimdi. Yap Yiğit. Evet. Oh my. Yeni dansı.
Ya arkadaşım.
Martı. Aa bundan yapıyor.
Merhaba, hoş bulduk.
<laughs> Evet.
Evet.
Abi diyor psikoloji.
Mükemmel bir dans diyor.
Dans mı?
Hira'ya bir merhaba yap.
Merhaba yap. Hira'ya merhaba.
Selam.
Hira de.
Ya.
Hira de.
Nasıl oluyor tamam.
Hira.
La.
Ha, merhaba Hira.
Evet, iyi miyiz?
Evet.
Evet.
Nasılsın, iyi misin de.
İyi misin ya?
Görüşemiyoruz de.
Evet, seviyoruz bebeğim.
Bebeğim mi? Ne bebeği mi lan?
Yok.
Bebeğim bebeğim.
Seviyoruz bebeğim.
Bebeğim bebeğim yok.
Evet, ya.
E, evet arkadaşım.
Bebeğim. Evet.
Evet.
Evet. Baksana.
Anneyi, anneyi nasıl kaybettik?
Gitti bu soruyoruz.
Gitti bu da. Nasıl hokus pokus yaptık da kaybettik?
E.
Ama geri geldi tekrar.
Evet.
Hokus pokustan geri geldi.
Evet.
Evet.
Evet. Oralet.
O oralet.
Nasıl mısın? Nasıl? A, A, oralet.
Aha şimdi Hira'ya merhaba de.
Bu içine oldu.
Hi-
Bak içine bak.
Selam.
Hira.
<laughs> Baba içiriyoruz.
Evet.
Bu soruyor.
Evet.
Evet.
Evet, başka kimler var?
Ne?
Bakalım.
Evet.
Evet.
Evet, oralet. Dedi bu da.
Sağlıcakla kalın. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Öyle yazmış. Sen değil.
Ha.
Kahvaltı yaptım.
Ya.
<laughs>
Pırasa yemeğine giriştim. Çorba içtin galiba.
İşte ben bir bardak.
Ha, iyi tamam o zaman.
Evet. O da gitti. Kaldık biz bize. Martılar seni söyler.
Ben yemek attım.
He.
Şimdi namazlarımı kılayım.
Evet.
Evet.
Ne oldu lan? <laughs>
Heyecanlandı.
Daha da adamayacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet, evet, evet.
Bugünkü konumuz oralet.
Evet, değiliz.
Oralet nasıl yapılır?
Ne?
Arkadaşlar.
Bugün öğlende hastalık numarası yapmış, öğretmen beni aradı.
Ee,
Ee, sonra gittim su verdim, dirildi.
Ee.
Allah Allah.
Numara yapmış. <laughs> Ama hasta, hasta değilmiş.
Numaracı.
Ben simit değiştirmeye giderken beni gördü yemek yerken eve gidiyorum zannetti. Ondan yapmış.
Ee.
Evet, oralet dedik.
Ayran da yapayım mı danalı yanında?
Evet, oralet.
Tamam.
Evet Şenay.
Evet. Hayır, hayır.
Yemekte ne var?
Yemekte bugün pırasa var.
Bir söyle buraya.
Evet, zaten attım.
Gel buraya.
Arkadaşlar şeye de attım.
Bir kişi.
Evet attım. Nereye attım? Ha, videolarımı attım. Pırasa, pırasa yemeği yaptım.
Bebeğim, iyi misin bebeğim?
Bugünkü menü pırasa.
Ne diyorsun sen?
Mesela?
Ama çok sağlıklı oluyor pırasa. <laughs> Kim yazmış onları?
Ne?
Sen açayım mı?
Elinde ne var lan?
Sen mi hocam?
Baksana.
Ben aldım.
Onu bırak, onu bırak. İçeri gideceğiz, oyun oynuyor.
Oynayacağım.
Anne, anne video, video yapıyor.
Ha, ha.
Gel yanıma. Ha, su dökülür üstüne.
Ne ya?
Aha bak, seyircilerin geldi.
Ne? Bebeğim, bebeğim, bebeğim.
Takipçilerin geldi.
Sana söyleyeceğim.
Baba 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 hareketlere bak bak bak. Trend dansı. Yeni trend dansı. Vay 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 vay. Titrik Osman. Aa. Aa. <clears throat>
Pırasanın yanına sana ne yapayım? Yiğitciğim.
Yürü.
Dürüm mü?
Eee.
Dürümmüş. Evet arkadaşlar.
Allah. Kova.
Şimdi yeni trendimiz başlıyor.
Et. Market.
Yiğit. Yeni dansını yap. Yap yeni dansını.
Ne?
Trend.
D B C.
Allah Allah. Giren çıkıyor, <laughs> giren çıkıyor. Durmuyor ki.
Aa baba bunu patlattı.
Kırmızı potile kör olasın.
Semra girdi mi?
Ne?
Semra görünmüyor değil mi kim girdi?
Yazarsa.
Ha, yazarsın.
<laughs>
Arkadaşım.
Ne?
Bak.
Ne?
Akıllı ol arkadaşım.
Söylemeyeceğim babacığım. Ne?
Bak. Akıllı ol dedim sana, ben Simop'tan geliyorum.
Bak. Sen iyi babacığım. Ben de. Bye bye.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Şimdi dersimizin konusu.
Direkt.
Aha biri geldi. Kimdir o?
Mehmet.
Trend dansını yap. Yok böyle trend dansını yapıyordun ya.
Ne?
Ulan. <clears throat>
Bu mu? Baba bana oluyor, tamam bitti babacığım. Yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Yiğit'in Nadıl'ı geldi.
Evet.
Ama az soğusun.
Nadıl'lı canlı yayın yapıyoruz.
<laughs> Evet.
Evet. Evet de. Nadıl'lı canlı yayınımıza ketçap, mayonez
İstemiyoruz.
istemiyoruz.
Bu istiyor. Oralar.
Evet, oralet istiyoruz arkadaşlar.
Ben oraları bunu soruyor. Ben baba niye ver misin? Bak oralar. Oralar.
Son iki, üç, dört.
Gitti piç. Yine gitti bir la.
Piç dedim.
Bilemedim hocam.
Ama canlı yayın.
Niye sürüyor? Ama ya. İstiyor mu?
Evet. Hadi.
Evet.
Evet.
Yemeye başladı. K mı?
Hmm, siz iyi.
Bakayım bir.
İyi. Baba duymuyor, duymuyor, duymuyor. Baba duymuyor adamı.
Yağ bile koymadın mı la buna?
İyi bu.
Ya göbeklendi, yemesin ya.
Ay. Evet.
K ama bu.
Evet tamam.
Kaynar kaynar. Ayranını da al. Ben gidiyorum.
Ha, gitti babacığım. Hadi. Ha, yiyor. Bir daha yiyeceğim sana.
Şaka yap. Şaka yaptım.
Ben ne yapıyorsun?
Tamam.
Ama ne babacığım?
Şaka.
Aa baba.
Aa! Şenay.
Tamam tamam.
Nadıl nasıl yenir?
Evet.
Evet arkadaşlar. Nadıl nasıl yenir?
Aa baba içini de aldı bunu bunu.
Nadıl böyle yenir. Böyle. Evet arkadaşlar.
Evet.
Nadıl yeme e,
Ben yiyorum.
biraz K yalnız. <laughs>
Evet. Ha.
Evet biri selam.
Evet.
Afiyet olsun. Canlarım, like'lar. Biz nasıl yazacağız ya?
Ne?
Şundan mı yazacağız acaba?
Evet.
Rütüş açık.
Ha, içeri damlayacağım.
İyi bu.
Selam yap. Selam.
Selam.
Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Yiğit Noodle nasıl yenir tarifi başlıyor.
Tayar. Ya tatlı döküyoruz. Bak içi dönünce bile bunu yemiyoruz.
Evet. Tamam arkadaşlar, kapatıyoruz. Görüşmek üzere.
Mutlu.
Bay bay. Allah'a ısmarladık. Bay bay.
Bebeğim baba.